Hayatı engin bir gülümsemeyle karşılamak isterdim. Yüreğim, sevmenin ufuk çizgisinde hayran. O, biraz olgunluğu, biraz mutluluğu andıran geniş bir gülümsemeyle. Hayatı seninle yaşamak isterdim. Bir acının izini sürdüm durmadan, aydınlık bir gelecek adına. Geçmişte kalanı kitaplardan aldım, yaşadığımı koydum üstüne. Hayatı bir yoğun acıda kavradım. Seni, seni acılardan uzak isterdim.